Hepinize selam arkadaşlar, ben Tunahan Aga. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition, yani Minecraft P'de şey oynayacağız. Saklambaç oynayacağız. Videoya geçelim. Hemen şuradan basalım. Ne diyor? Direkt play diyelim. Girdim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu saklambaç videosunu ilk defa çekeceğim. Kanalda ilk video yani bu. Bir de gördüğünüz gibi kendime yeni bir Minecraft karakter tasarladım. Sağ köşede görebilirsiniz. Orada şu an gözüküyor, zıplıyor. Yani arkadaşlar, bir de arkadaşlar bu videodan sonra güzel bir mod tanıtımı gelebilir. Yani direkt gelebilir. Onun için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar arada bir canlı yayın açıyoruz. Siz de katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Yani arkadaşlar tek başımıza yalnız oluyor. Bu ne diyor? Ha, şey seçeceğiz. Hangi eşya? Bu. Bu hacı. Ben kitaplık olarak bayağı iyi gizlenirim. Tamam. Olduk değil mi şu an? Aynen. Nereye gitmeliyiz biz? Ha. Var ya, şunun üstüne çıkabiliyoruz mu? Var ya, çok güzel oldu. Neyse bekleyelim arkadaşlar. Bu arada bu ne? Neyse. Arkadaşlar bu arada çok güzel gizlendik. Aa, şurada bir tane. Aha bak orada daha geziniyor ya. Vuracaklar oğlum seni. Evet. Şu an arkadaşlar bir kişi bulunmuş. 14 kişi hala saklanıyor. Oldu lan, 15 tane iksir diyor. Ne demek? Herkes çıktı mı? Ne oluyor kardeş?
Evet, şu an hiçbir koruma yok arkadaşlar. Çok güzel. Bu videoya eğer arkadaşlar, bakın şakam yok, 3 like gelirse ekiple beraber saklambaç oynayacağız. İstiyorsanız hemen 3 like ve üzeri atarsanız ekiple video gelecek. Evet, sizlerle de video çekmemi istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Link açıklamada. Hala gelen yok arkadaşlar. Şurada bir tane var da o ne bilmiyorum. Şu an 12 kişi kalmış arkadaşlar. Bizim yerimiz çok güzel. Amacımız şu an birinci olmak zaten. Şimdi size arkadaşlar şöyle Minecraft skinini göstereyim. Şuradaki mavileri falan ayarlayacağım arkadaşlar en son. Şu an zaten göstermek için yaptım. Daha eksikleri var yani karakterin. Bunun ne olmuş lan? Elinde kılıç mılıç vardı. Hala 12 kişi var arkadaşlar. Bu korumalar hiçbir işi bilmiyor bu arada. Oğlum bak, budan vurabiliyor lan. Hadi git. Oh. Az daha bulacaktı. Onun elinde kılıç vardı. Odan vurabiliyor. Bende de var. Aa, süre bayağı azalmış arkadaşlar. Hadi kazanabiliriz. Şurada isimler çıkıyor arkadaşlar hala.
Son 20 saniyemiz. Bir dakika. Aynen tam şu an 20 saniye. Wow, beni bulama. Bulamadı. Game over derken ne diyor? Close over. Neyse o zaman arkadaşlar bu maçta kendimi bulan yapmaya çalışacağım. İnşallah bulan oluruz yani. Çünkü iki kere üst üste saklanan biraz sıkıcı olabilir. Aha girdik. Güzel. Güzel saklandık. Ben bir şey merak ediyorum. Neredeler? Bir vursana abi. Ha ha tamam. Bizim istediğimiz buydu arkadaşlar. 5 kişi kalmış.
Hala bulamadık. Burada falan. Şu tırın arkasında bir açılan yer var mı? Ha. Anladım şimdi, bekleyin. Kitaplıkla çimen varmış diyor şu an. Kitaplığı bulurum bu arada. Kitaplık. Aa, aa, aa. Oğlum 3 kişi gidiyorsunuz lan. Neyse. Son olarak yaprak kaldı. Ama ben bunu uzaktan ayaklar var gibi gördüm. Burada birileri var sanki. Nerede bunlar ya? Ne oğlum? Kartal mı? Ha, önünde şu olmasa. Nerede bu ya? Bu son bir kişi. Burada da yok. Nerede bu ya?
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.